Dolduruyorum. Bariyer. İyi savaştı.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır, hayır,
Ten ten ten.
Dikkat dikkat. Duvar kuruldu. Düşman.
Tuzak yok edildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız? Görevim daha bitmedi. Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son.
Ama can çekmiştir.
Duvar kuruldu. Görüş kısıtlanıyor. Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Emre abi aldı.
Duvar kuruldu. Daha çok çalış. Ultim hazır. Mesaj ver.
Var.
Duvar kuruldu.
One way'i açmayayım mı?
Uçal orada.
Emre at. Solda adam.
Duvar kuruldu. Daha çok.
A'da.
Nice lan.
Bir düşman.
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız düştü. Bariyer kuruldu.
Spike A'da düştü.
Spike öldü.
Bir düşman kaldı.
Bye. Gençleştim resmen.
Solda Heaven duydum.
Yolumuzu.
Cypher da burada dikkat edin.
Devre dışı. Spike yerinde.
üç olmuş. dört lan hatta.
Evet.
Helal lan.
Smoke atıyorum, kaldırsın.
Atıyorum. Görevin daha bitmedi. Vay helvete. Nerede kal? Hareketleri kısıtlandı.
Heaven dikkat.
Duvar kaçış yok. Dolduruyorum.
Ne güzel attın lan onu.
seksen.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Sağda.
Tek tabanca.
Evet.
Nice oğlum.
Yapıyorsun abi sporu.
Yapıyor, yapıyor.
Bariyer kuruldu. Mesaj verildi. Üç. Bariyer kuruldu.
Yes.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Silah var. Sen bir kayasın.
Adam göremem.
Ben Spike yerinde.
Sağında bak.
Huzura kavuş. Gizlice bakmak yok. Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Bir hediye.
Duvar kuruldu.
Naş oy naş at lan size.
Arkalarını al alabilecek misin?
Açıldılar ki.
Spike A'da
Neden de açılmıştı da.
Sage geri zekalı bence, şahsi görüş. En son main'deydi.
Nerede o çocuğu? Yeni atıyor balonu değil mi? Aynen.
Oğlum bu ne yapıyor?
Ya şimdi bu adam oyunda oynadığını falan mı düşünüyor kanka böyle acayip yerlerden kill aldığı zaman? Ben onu düşünüyorum ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da
Spike.
Bariyer kuruldu.
Orada vardı.
Nerede?
Adamın kolu gözüktü orada.
Kolo keşke ecelinle ölseydin ya.
Ayakta kalan son
Aa, duvarın üstünde hala.
Yanlış yere
Onun gelişe bak ya.
Oğlum bu adam var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir de koşa koşa geliyor ya. Utanmaz adam.
Kanka bu.
Silindi.
İçeride içeride.
Bir düşman kaldı.
Otla var kanka.
Düştü.
Ya üç kişi üç sağda var.
Burası.
Aa,
Oha!
Spike A'da düştü.
Değil mi sağda var?
İki mid.
Duvar kuruldu. Biri öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı vermesin seni ya.
Suya düştü. Omen öldü.
Bir düşman kaldı.
Duvarı ör çöz ya.
Duvar kuruldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Sağ yakına baksana Emre.
Duvar kuruldu.
Dayı ona gitmesene.
Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Ölme ona. Düş be abi.
Geldi.
Aa buraya geliyor. Yok artık.
Mid'den vuruyor değil mi?
Mid girmiş mid mid mid.
Anlayın abi.
Bir düşman
Bir de vurdum abi.
Baitliyorum baitliyorum baitliyorum. Oy.
Hadi be.
Abi neredesiniz ya?
Bariyer Dinlen.
Birim seksen.
Mesaj
Şeyi B.
Koş minik adam.
Gel gel gel. Gel oynayalım buradan ikimiz, gel gel.
Bariyer.
Bir düşman kaldı.
Emre sinirlendi ya. Sinirli.
Var burası.
Kal orada. Görev
Ne ara döndü ya?
Duvar
Aşağı geldi Emre.
A'da birden fazla düşman.
Bir düşman kaldı.
Aşağı.
Sen nesin be?
A var.
Bariyer. Tam kafadan.
Girdi.
Helal kanka. Short'a dikkat edin lütfen de.
Arka dolanır mı acaba?
Bariyer
Long geldi kanka.
Bir düşman kaldı.
Arkayı da kapattım girmeyin diye.
Silindi.
Sıkıntı yok, oynayın buradan ya.
İyi savaş.
Helal.
Ne yapıyoruz abi? <laughs> Allah Allah.
Close smoke.
Var site.
Bekleyin, Clove önden info alsın ya.
Bir düşman kaldı.
Üçü yok. Bariyer
Abi short'ta benim.
Biliyorum.
Ne oldu oğlum hani Instagram'da konuşsana.
Bir düşman kaldı.
Yaşamak istiyorsunuz.
Yok edildi.
C'de düşman.
Ulan trap hala çalışıyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bak bir tane daha.
altmış altı Sage. Spike C'de düştü.
Helal cici.
Bir düşman kaldı.
Oğlum tek trap.